Kırmızı beyaz renkleri, kendilerini Kızıl Kurtlar olarak adlandıran taraftarları. Dünyanın en fazla Türk taraftarına sahip, İran'daki Türklerin simgesi haline gelmiş bir kulüp. Traktör Sazi, yeni adıyla Traktör Futbol Kulübü. İran'da Türk nüfusunun yoğun olarak yaşadığı Güney Azerbaycan bölgesindeki Tebriz şehrinde 1970 yılında kurulan Traktör Kulübü'nün adı şehirde bulunan traktör fabrikasından geliyor. Traktör iç saha maçlarının tümünü dolu tribünlere karşı oynuyor. Ortalama 60-70 bin civarında bir rakamdan bahsediyoruz. Traktör ile El Nasr takımı arasında Asya Şampiyonlar Ligi maçını 65 binin üzerinde taraftar izleyerek 2016'da Asya rekoru kırılmıştı. Geçtiğimiz Şubat ayında ise İran Ligi'nde oynanan İstiklal karşılaşması tam 100 bin Traktör taraftarı tarafından izlenmişti. Traktörün adının duyulmasını sağlayan asıl olay 15 Mayıs 2015'te yaşandı. Traktör kendisiyle aynı puana sahip olan lig ikincisi Neft ile şampiyonluk için karşı karşıya gelir. Maçın 77. dakikasından sonra birbiri ardına skandallar patlar ve Tebriz'de unutulmayacak bir gün yaşanır. Maçın sonlarına doğru stada gelen İranlı yetkililer Sepahan Sayfa maçının berabere bittiğini söyler ve Traktör'ün şampiyon olduğu anonsunu yaptırırlar. Bu anonstan sonra Traktör 2 gol yer ve maç 3-3 sonuçlanır. Traktöre beraberlik yeterli olduğundan taraftarlar da sahaya inerek kulübün tarihteki ilk şampiyonluğunu kutlamaya başlar. Ancak tam o esnada ikinci bir anons yapılır. Bir önceki anonsun yanlış yapıldığı, Sefa'nın Sayfa karşısında galip geldiği ve lig şampiyonu olduğu söylenir. O dakikadan sonra saha içindeki coşku yerini hüzün ve öfkeye bırakır. Olay Tebriz sokaklarına kadar taşınır. İran polisi de Traktör taraftarlarına çok sert karşılık verir. Bu olaydan sonra hayatını kaybeden Traktör taraftarı da olmuştur. İşte hem tarihi hem yaşadıkları açısından farklı bir kulüp olan Traktör'ün hikayesi. Şimdi ise yeni bir hikaye yazmak için deneyimli teknik adam Mustafa Denizli ile yeni bir yola çıktılar. Traktör Futbol Kulübü'nün önümüzdeki yıllarda neler yapacağı merak konusu.